Rüyada baraj görmek tabiri ve rüya yorumu ne anlama gelir?
Rüya tabiri,
Ne demektir rüyada baraj görmek?
Rüya yorumu,
Rüya sahibinin hayatı boyunca çalışıp çabalayıp alın teri dökerek bir araya getirdiği kazanca delalet eder.
rüyalarımız, görmüş olduğunuz rüyaların cevabı.
Genel anlamıyla maddi yönden değerlendirilir ve rüya sahibinin kasası olarak tabir edilir.
Rüyada gördüklerinizin hepsinin cevabı burada.
Rüyada baraj görmek kazancın az olmasına rağmen harcamaların çok fazla olması nedeniyle bütçenin sarsılmasına ve hane içinde geçim sıkıntısı meydana gelmesine tabir edilir.
Rüyalarınız ve siz.
Bazen de rüya sahibinin kendisine hayır getirmeyecek işlere yatırım yapması nedeniyle yaşanacak geçim sıkıntısı anlamına gelir.
Rüya tabirleri, rüya yorumları,
Rüyada baraj görmek rüya yorumuna iyi ya da kötü bir beğeni, bir de yorum yapmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayınız.
rüyalarımız, görmüş olduğunuz rüyaların cevapları. Rüyada gördüklerinizin hepsinin cevabı.
Görmüş olduğunuz rüyanızın size hayırlara vesile olması dileğiyle bir başka rüya yorumunda görüşmek üzere.
Rüyalarınız ve siz.
Hoşça kalın.